Merhaba değerli izleyenler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size Umut adlı şiirimi takdim edeceğim. İyi dinlemeler efendim. Umut. Umut dalından düşen bir yaprak mı? Pencerene konan titrek bir kuş mu? Umut sofranda yediğin ekmek mi? İçtiğin su bir tas ayran mı? Yaşamın girdabında bir yerden bir yere, bunca zaman içinde çaresizce savrulmak mı? Umut, küçük bir çocuğun gülümsemesi mi? Yoksa kahreden gözünden süzülen yaşlar mı? Umut, gülen bir bebeğin ınga ınga sesleri mi? Yoksa ağlayan sesinde meme istemesi mi? Umut, yırtıcı saldırısından kaçanın kurtulması mı? Yoksa aç yırtıcıya yem olması mı? Umut, oltanın ucuna takılan balık mı? Yoksa kaçan, kaçırılan balık mı? Kaçan balık büyük olur demişler. Umudun büyük olsun ama onu da yemişler. Bilesin yemişler, dalında kalmamış yemişler. Ama umut fakirin ekmeği demişler. Umudunu kaybetme. Umutsuz yaşanmaz demişler. Umudun her günün ışığı olsun. Her gün olsun. Gönlüne neşe, diyarına bereket dolsun. Ama olsun. Olsun.